Merhaba arkadaşlar. Herkese oyun masasından selamlar. Ee, ben oyun masasından Mertkan. Ee, yanımda Gökay ve Barış olmak üzere. Yine kardeşimle birlikte. Ee, sizlere Solar Survival çekeceğiz. Şu an ilk gün, ilk günümüzün hatırasına buradayız.
Buradayız hepimiz.
Evet. Evet, devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir e, küçük bir hatırlama yap- hatırlatma yapacağım. Ee, biz yani video çekmeden önce bir Gökay girdik daha doğrusu. Gökay şuradaki demirleri sömürdü.
Maalesef.
Sonra
<laughs>
Hatta şurada üç tane vardı. üç tanesini sömürdüm. Sonra minik taşlar var hani.
iyi iyi tamam. Sonra ben Barış bunu kim yaptı?
Neyi?
Elimdeki çorbayı.
Ben ee, şey.
Ben yaptım.
İşte yemek yaptık. İşte böyle küçük ayrıntılar yaptık ama fazla değiştirmedik.
Diğer bölümde bir de şey oldu. Şu yün.
Zaten dört tane mantar falan veriyor hani.
Aynen.
Hile de değil yani. Hatta T'ye bas göster falan. Hani öyle.
Tamam, boş ver. Hadi başlayalım. Evet.
Evet. Şimdi şuraya gidelim bence.
En son şurada en son en son şurayı araştıracaktık. Beyler akşam oluyor, sabah gidelim.
Ben şu demirleri şey pişireyim bir de.
Tamam, yatalım.
Kömür.
Niye herkes yanımda sandığa bakıyor?
Bir dakika.
Benim yerim bura.
Ben yattım.
Yattım.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, uyandık. Uyandık <laughs> diyoruz. Evet.
<laughs> Hepimiz uyuyorduk.
<laughs> Uyuttular bizi.
İki dakikada uyuduk.
Bir dakika.
Ben şey demirleri koyuyorum.
Tamam. Vay, çakıl bulmuşlar.
Aa önümde ağaç şey oldu. Ha.
Bir dakika geleceğim. Siz takılın.
Tamam. Gökay, ben şeye gidiyorum. Ee, şuraya.
Gel ya ağaç kesek abi.
Sen ağaçları kes, ben şu şeye bakayım, sandık falan.
Geldim arkadaşlar. Evet. Gidiyor musunuz? Hadi gidelim.
Dur dur ben bir, bir şu ağacı keseyim.
Ben gittim oraya.
Tamam.
Öleceğim ha. Neyse.
Beni bekleyin abi ya.
Bekle bekle bekle.
Beni bekleyin.
Yo yo, o manada değil. Karnım aç. Şuraya kim gitti?
Nereye?
Yıldızlara kim gitti?
Harbiden lan.
Ben gittim ben.
Sen oradan mı topladın? Ben dünyadan topladım. Şuradan
Ben de ben de.
Yo.
Ay. Adam hızlı beyler.
Çok da güzel.
Gökay kazma getirir misin?
<laughs>
Kazma. Ben sana yapabilirim.
Ha. Ne lan o?
Abi buraya gelince bir karanlık oluyor lan.
Hmm.
Abi kazdığım yeri bulmuşum ya. Ben de heyecanlandım.
Ben şöyle etrafa bakayım. Neden bu suyu koymuşlar acaba?
Lazım değil. Cehennemdeki tek su.
He aynen ha.
Susuzluğunuz zemzem suyu falan diye.
<laughs> Özel. E ben mağarayı bulamadım hala.
Abi delik deşik edeceğiz. O, o tarz.
Mecburen.
on iki, on iki tane demirimiz oldu. on iki tane iyi.
Çok iyi, hadi Gökay getir, çok acil lazım.
Tamam tamam.
Aynen. Ben şu an kazıyorum aşağı doğru valla. Aa lan. Abi dibini buldum, hala ortayı bulamadım.
Lan.
Dikkat et ha, benim geldiğim yerden gelme Mertkan.
Mertkan abi.
Tamam.
Mertkan abi.
Şurayı kapatayım, anlarsın.
Ben de geliyorum.
Eyvallah. Ben de şuradan da aldım.
Şöyle yapayım.
<clears throat> Ben nereden dalayım? Yalnız e, altımıza doğru mu kazıyoruz yoksa?
Ay ya kazı takıl işte.
Aynen. Ara.
Şöyle takıyorum.
En azından bunun şeylerini atmayın da bunlar hani gereksiz olarak yarar.
Aa kızıltaş.
Ne yapıyorum Barış abi?
Beyler buldum.
Helal. Neredesin?
Ha.
İskelet de var. Aşağıda. Aa spawner. Gelin gelin.
Oo.
Oha ne oluyor lan? Sese bak.
Aa gelin.
Aynen öyle. Ge- geliyorum.
Mertkan ölüyor.
Allah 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 Allah. Allah on beş kişiye saldırdı.
Abi daldım valla. Aa.
Allah içindekilere bak.
Kes şunu, kes şunu.
İçindekilere bak.
Tamam şimdi bakabiliriz.
Of kırmızı yün.
Ben hepsini aldım.
Tamam kırmızı yün de buldum.
Ben hepsini aldım.
Bal kabağı buldum.
Ben öbür sandığı sömürdüm direkt. <laughs> Ben
Hemen.
Kırmızı yünlerin hepsini alsanıza.
Ha?
on tane dur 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 bak. on tane elma, on yedi tane leather, yedi tane de şey pişmemiş şey.
Çok Barış ya şuradan gelmişsin ya.
Nereden?
Bu kim yaptıysa şuradan gelmiş şurayı açmış.
Ben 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 gel.
Aa bunu ben yaptım işte, şurası gidiyor.
Şimdi hemen demir kazma yapıp bunları alıyoruz.
Hadi çıkalım. Aynen e, ben gitmem lazım hep zaten çünkü öleceğim.
Tamam hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Haydi.
Şu Barış'ın geldi.
Dur dur ben ben şey yapıyorum.
Zemzem suyunu içeyim.
Şu nedir şeylerini alın da e, meşalelerine bunları kullanırız.
Allah Allah Allah.
İşe yarar değil mi?
Ama çakmak yapmalıyız onun için.
Neyle?
Yaparız bir şeyde. <laughs> Buluruz.
Ben işte bu yüzden dedim Mertkan öbür dünyada spawner'a girelim.
Ha.
Böyle üç kişi daldık valla dünyaya.
Evet aldık, iyi aldık iyi.
Güzel de oluyor abi.
Herkes taştan veriyor.
Ya en sevdiğim haritalardan biri zaten bu. Bir de hani Sunburn izlen miydi neydi hani eskiden oynuyorduk ya biz.
Aynen aynen.
Beyler siz ilerleyin, ben şu e, meteorların oradayım.
Ben ölmeye gidiyorum.
Zaten abi oralardan sola doğru git bak. Sola doğru.
Tamam.
Ben hep sağa doğru gittim ya. Her şeyi aldım.
Gökay bu arada tarlanın için sana bal kabağı da buldum.
Ha?
Evet.
Ben de sugar cane aldım.
<laughs> Tepki harika.
Tepki süper.
Aynen.
Aynen öyle. Şey ben ölüyorum.
Lan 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 öl- ölüyordum lan.
Arkadaşlar bir de haberi ölmemizin sebebi çünkü yani biz eğer ölmezsek yani çok zor şey olmamız.
Yemeğimiz az falan.
Yani bayağı bir zor yani hayat şey olmamız, hayatta kalmamız.
Artık hani ama yemek sıkıntısı çekmiyoruz artık hani.
Ya çek yani aynen.
Yemeklerimiz bollaşınca artık ileride bakarız. Her gün ölmeye gerek yok.
Şuraya bakma.
Ben öleyim geleyim.
Sen öl gel.
Ben öldüm.
Öl tekrar doğ.
Ha bu arada ben demir kazma yapıp geliyorum.
Tamam.
Yok ne yapmama gerek yok lan. Var zaten. Aa o tuzakları kuralım Mertkan.
Tamam. Sen demir kazma yap.
Ya acele.
Yaptım bile, varmış zaten.
Ben sen yap o zaman.
O diamond.
Biz biz sadece şey yapalım seni takip edelim.
Yo ben yıldızdayım.
O diamondları falan toplayalım.
E tamam ben o zaman Barış.
Sen de gel, sen de gel.
Ben mi?
Yok yok şey de gelsin. Gökay da gelsin.
Tamam o zaman.
Hayır tamam.
Ben demir kazma almadım.
Almana gerek yok ya. Diamond bulacağımı zannetmiyorum ya çok fazla. Şu üstte var sadece galiba.
Şey sesi geliyor lan.
Aa buldum valla. Çok yakın bir yer.
Abi meşalesi olan var mı acil?
Ha?
Zombi doğmuş burada.
Neredesin?
O içerideyim gene. Şey meşale lazım. Bunlar burada spawn olur.
Meşale yok.
Meşale yok vallahi. Gökay getirsene.
Acil Gökay çabuk spawn oluyorlar.
Meşale yok. Ben geldim bile. Geldim ki bile.
Getirir misin? <laughs>
Gelmiştim bile. Geldim.
Kusura bakma. Şurayı alıyorum.
Bir dakika. Çık Barış bir. Al tamam biliyorum.
Barış abi beni iskelete benzetiyor.
Ama normalde kendim...
Gökay biz meşale getirir misin?
Ha? Ben buradayım.
Meşale. Git getir.
Ha tamam tamam.
Allah'ım illa orada mı olman lazım?
Abi.
<clears throat>
Şurayı kim ne ara kazdı lan?
Ya ya.
Abi bütün ışık kaynağını kapattın Gökay.
Ben vallahi çıkıyorum. <laughs> Cümbür Cemal.
Tamam Erkan topladım herhalde elli dört tane. Evet.
Bu dördüncü bölüm oluyor değil mi?
Allah. Bu.
Evet.
Evet evet evet. Aa, iyi ya iyi.
Mert abi ne zaman yüklersin bunları?
Aferin Gökay.
Neden ki?
Böyle devam et.
Neden?
Böyle devam et.
Tamam.
Video bitsin ben sana söyleyeceğim. Çok güzel şeyler söyleyeceğim.
Ben gidip şu madenleri topluyorum yıldızlardan.
Tamam.
Tamam. <laughs> Biraz ağzım kaydı. <laughs> Pardon.
<laughs>
Lan. Ben madenlere... <laughs>
Ben Barcelona'lı. Allah öleceğim ben.
Abi diamond yok mu ya? Berkan sen diamond'ı hangi yıldızda görmüştün?
Üstte üst üstte üstteydim.
Üste gidiyorum. Aha.
Ben öleceğim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ama gerçekten öleceğim yani istemeden. Bak nerede biliyor musun?
Ben istemeden önce.
Ben geliyorum.
Barış hemen arkandaki şeyde demir var.
Gördüm.
Ben oraya gidiyorum zaten.
Sağlarda bayağı bir demir var. Bak üstte Barış, bak yukarıda.
Aynen bak yukarıda. Ben
Yukarıda.
Lan şu yukarımdaki yıldız.
orta
Ha gördüm lan. Aa tek başına.
yirmi dört tane. yirmi dört tane getirdim.
Sen buraları meşalendir, içeriği meşalendir özellikle.
Yazık ya, Diamond'ı tek bırakmışlar.
Hayır.
Lan bir tanesi boşa gitti.
Diamond mı?
Ee, maden. Ee, şey demir. Maden ne ya?
Tamam. Sıkıntı yok o zaman.
Abi demir hep maden diyorum.
Abi şu meşaleleri biraz israflı kullanın ya. Yolda bulmuyoruz lan bu <laughs> meşaleleri.
Biraz insaflı olun ve israflı kullanın.
<laughs>
Geleceğim bir dakika.
Ve zaman.
Evet arkadaşlar, sayaç süremiz bitti, zamanımız bitti. Ee, şimdi hemen videoyu durduruyorum ve baştan başlatıyorum.
Başka söyle.
Dur.
Evet, geldik.
Gene biz.
Gene biz. <laughs>
Gene biz.
Green, orange, light, yellow, red, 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 red,
Ha, tamamdır. Ve ikinci diamond'ımız.
Oha.
purple.
O zaman üç tane diamond oldu.
Hayırlı olsun. İkinci.
Hayır evde de bir evde bir tane daha var ya.
Bir ve iki, anladın? Tamam işte bu ikinci oldu.
He tamam. Ben sandım.
Matematik pert. <laughs>
Yok hayır ben sandım bir tane daha buldum buradan.
Yok yok, ikinci diamond'ı buldum ben.
Ben gel ben geleceğim bir dakika.
Aa altın.
Tamamdır.
Barış abi sana doğru geliyorum.
Bana gel Gökay.
Evet arkadaşlar, oyun masasındasınız. Masamızdaki oyun Minecraft Solar Survivor.
Aynen öyle.
Aa, güzel yaptım ha.
Aynen ha.
<laughs>
<laughs> Keşke hep böyle konuşsam.
Lan lan.
<clears throat>
<laughs>
Korktum ya. Öleceğim.
Abi ben iskelet <laughs> diyorum.
İskeletten değil lan, şeyden öleceğim diye korktum ya.
Ha.
Abi kömür bitmiş ya. Ya.
En iyisi biz geri dönelim de Gökay ölmeden önce.
Kömür, kömür alak ya giderken bari kömür var ya altımızda.
Aa doğru lan, kömür var.
Alın dur. Siz alın, ben burada.
Nasıl gideceğiz?
Ben giderim.
Burayı kim yaptı?
Ben.
Ne ara yaptın abi ya?
Evet arkadaşlar.
Ay birisi atladı.
Zenginliğe doğru ilerliyoruz.
Bayağı bir geliştik. Derimiz oldu. Ee, elmamız üçe böleceğim.
Tamam.
iki üç böyle böyle bir tane.
Tam beş tane şey oldu.
Ben, ben üç tane elmamı aldım. Herkes or- oradan üç tane elma alacak.
Tamamdır.
Ee, demir demir külçemiz de var.
E orada.
Çok iyi. Ee,
Bende üç tane, e, ne üç lan? yedi tane daha var.
Mert, Barış abi.
o çok iyi, çok iyi.
Lan. Ha.
Bloğum kalmadı. Bloğum kalmadı.
Benim de kalmamıştı. Lan kömür.
E ne yapacağız biz? Çok akıllıyız.
Koşarak gelmek zorundasın.
He.
En mantıklı yol.
Ben zaten buradayım bak. Ben buradayım zaten.
Bir dakika, ben de buradayım.
Seni izliyorum çok komik gözüküyor.
Sen neredesin?
<laughs> Lay lay lay. Baksana buraya.
Abi siz hayırdır ya.
Arkaya bak. Sağ, sağ, sağ.
Hadi gelin gelin.
Arkana arkana bak. La, <laughs> arkana arkana.
He gördüm. <laughs>
Yolda
Abi iki saat aradım ya. Aynen öyle. Mertkan çok doğru bir şey yazdı.
Fail oldu. Evet arkadaşlar.
Ama,
Oyun masasındayız. Oturuyoruz böyle, takılıyoruz. Evet.
Takılıyorum.
ama epic. Epic fail.
Epic fail, aynen aynen. Hemen şurada taşımızı alalım.
Taşımız, toprağımız.
Baltamızı yapabiliriz. Şu balta artık. Zırh yapmaya yavaş yavaş geçelim mi?
Geçelim herkese. Şimdi on altı tane vardı değil mi?
Bilmiyorum.
Tüh. on altı tane ise kötü çünkü on dokuz tane. Aha iskelet.
İlla şey yap, illa şey yapmamıza gerek yok.
Ben sendenim kardeşim. Aa lan lan lan. Düşüyordum.
Aa geliyor. Lan yardım ediyorum, yardım ediyorum, yardım ettim.
Abi diamond etti, yardım edin.
Öldürdüm.
Sağ ol. İskelet kardeşimi öldürdün. Cani.
Ne diyorsun lan? Ne diyeyim?
Ben de bir iskeletim, haberin olsun.
İşte koşamıyorum ya.
Elimden ok yemişim.
Evet, devam.
Mertkan yanına ölmeye geliyoruz.
Hoş gelin. Hoş gelin, boş gidin.
Tamamdır, boş geliyor.
üç, dört, üç, altı, sekiz.
Aa ölüyorum. <laughs> Açlıktan.
Sende kaç tane var? Herkes demirlerini koysun.
Demirlerimizi bende var valla.
Her şeyi koydum valla.
sekiz, on altı, yirmi dört.
Çok güzel.
Oo.
Üç tane de şey, iki tane de elmas.
Tamam.
Hadi güzel.
Ha bir de ben kömürü de koydum. dokuz tane kömürümüz oldu.
Tamam, çok güzel.
Lapis lazuli buldum. Lapis lazuli. dokuz tane oldu lapis lazuli.
Tamam. Ben balıkları da koydum.
Ve ben ölüyorum. Ve ben ölmeye gidiyorum.
Balık.
Elmalarınızı alın. Balıkları da şey yapıyorum.
Tamam bir dakika.
Biraz elma alacağım da şey diyeceğim şu ileride. Ha, iskelet var mı lan?
Dur ben ölüp geliyorum.
Tamam.
Elmanı koyma. Unutma yani. Koyma dedim ya.
Barış abi bir gelsene. Önüme gel. Bak göstereceğim.
Hadi güle güle.
<laughs>
<laughs> Evet, güle güle.
Aa elimde kaldı. Elimde kaldı.
Ne?
Hey blok.
Bir şey olmaz. <laughs> Mertkan da bile arıyor. Ben de diyorum ne yapayım. Uyuyalım mı yoksa devam?
Allah <laughs> pat diye yattım yatağa.
Allah. Ben
Bekle.
Yalnız save'imiz kayboldu Mertkan ikimizin de.
havada yap.
Ha?
İkimizin de save'i gitti.
Boş ver yatın.
Nasıl seviye gitti?
Sen yattın ya.
E boş ver tekrar yatın.
Tamam yatarız ya. Şimdi herkes balıklarını alsın ikişer.
Tamam Allah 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 balık geliyor.
Şu bir tane kimin? Balığı nereden buldunuz ha?
Bilmem.
Dur ben üç tane alayım. E ben aldım onları. Ay on yedi tane leather var. Ben zırh yapayım mı her birinize?
Hayır.
Hı, tamam.
on yedi tane var. on sekiz tane olsa iyi olurdu. Lan.
Ben yattım.
Abi yapamadım ha.
Mert abi başka bir gezegene gidelim mi sonra?
Hayır, şu yıldızı bir temizleyelim hep beraber.
Aynen aynen.
İyi, tamam.
Yarın hazırlıklı olun.
Tamam hadi.
Hadi yatalım o zaman.
Dur dur hayır ben alayım şeyleri.
Ha, kazma al.
Tam on dokuz.
Demir kazma bende kalsın.
Tamam.
Tamam o zaman
Yalnız kazma yapıyorum ben çünkü kazma kalmamış hani.
Yap yap, ben de yapacağım.
Şey olarak kalmamış. İki tane yapıyorum ha.
Yap.
blok alın, blok alın.
Aynen. Bence blok almayalım, gidelim cehennem taşlarını toplayalım.
Blok bayağı
Çok kötü bir şey yaptım ya.
Ne yap?
yok.
Ben, ben de cehennem, cehennem taşlarıyla şeysini şeyini yapıyorum.
İşte ben diyorum ya gidip toplayalım yapalım.
Tamam, o yüzden taş kazma bayağı bir alalım.
İyi o zaman ben cehennem taşlarını şey yaptım.
Ben iki tane aldım.
Ben size vereyim cehennem taşlarını.
Şu.
Sana otuz iki tane. Sana otuz iki ee, yok. Versene Barış abi sen. Şöyle.
Al.
Tamamdır, yeter ya. Hadi uyuyalım.
Sepetleri topluyorum.
Yok.
Oha yuh. Süper olmuş. Gökay sen buraya bakıyordun değil mi?
Ha, gel.
Çiftlik işlerine Gökay bakıyor değil mi?
Gel gel. Gel ben sana vereyim. Gel şunu vereyim.
Ben de şunları vereyim. Sağ olasın.
Ticaret. Ver ya. Aldı.
Pardon. <laughs>
Aldı gene.
Beyler ee, iki dakika bir mola verir mi?
İyi tamam verelim.
Boğazım kurudu.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, e, videomuzu durduruyoruz.
Hemen geleceğim.
Hemen geleceğiz. iki dakikacık mola. Tuvalet yemi, tuvalet yemi, itme, her şeyimizi yapacağız.
İçme molası.
Hadi. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrar bizlerle birliktesiniz. Hemen molamızdan sonra geldik.
Evet.
Şimdi uyuyacağız. Evet.
Yatakta kedi var.
Yani.
O kediyi atın buradan.
Evet arkadaşlar. Ulan ne oldu?
Burada ispatlıyorsam giderim.
Bendim.
Yatakları düzeltiriz. Hadi arkadaşlar. Ee,
<laughs> Tamam hadi gidelim.
sevgili izleyiciler, büyüklerim, küçüklerim, abilerim, ablalarım, izleyenler varsa hepsini diyeceğim Allah.
Sizi seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz izle-, izlediğiniz için.
Oha baksanıza şuraya.
Lütfen izlemeye devam edin. Ne oldu?
Lütfen izlemeye devam edin ve beğenmeye ve abone olmaya, yorum atmaya devam edin. Evet, oyun masasında, oyun masasındayız.
Aynen öyle.
Evet.
Ee, şimdi görevimiz üf, meteorları temizlemek.
Temizlemek.
Dın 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 dın.
İki türlü temizleyeceğiz.
Abi ok yapmamız lazım bizim ya. Bırak düşsünler, düşerler, düşerler.
Ben şu gravel'ı bir tanesini kırdım yeter.
Mertkan dikkat edin bak, kendinize doğru çekin, onlar atlar aşağı zaten.
Ben sola doğru gideceğim.
Bak. Arkanızdan zombi geliyor.
Sola doğru gideceğim. Patlama, patla. Niye patladın?
Abi bunların yanması lazım. Ölmüyor. Tamamdır, birinden kurtulduk.
Evet, ben sola gideceğim.
Tamamdır. Ben şuradan cehennem taşı topluyorum biraz.
Tamam.
Ben şeye gideceğim. Sol yukarı gideceğim.
Yok, taşın yok mu? Git al.
Evet taşım var. Ay
Ben o yüzden topluyorum ya.
var benim.
Git koy.
Yok hayır şey bir şey oldu da.
Neyse ben koyarım. Harcamana gerek. Ya yok öyle yapma.
Tamam.
Boş boşuna şey yapıyorsun.
Yalnız dikkat et.
Abi.
Çünkü seni misafirler bekliyor.
Evet. Ben şu müziği biraz kısayım ya.
Aynen kızlar.
Bende de müzik var. Ama benden gelmez herhalde, değil mi? Ses gel.
Senden gelmiyor. Gel.
Yok yok, gelmiyor gelmiyor.
Tamam. Arada rahatlatıcı oluyor böyle.
Sevmiyorum ya.
Garip bir müzik evet ama.
Evet arkadaşlar, tekrar bizlerle birliktesiniz. Zaten bizlerle birlikteydiniz. Yani sıkıntı yok. Devam.
Lütfen gitmeyiniz.
Oynuyoruz. Barış e, orada, ben burada. Herkes orada bu yerde, bir yerlerde dolaşıyor. Aha elmalı.
En azından çalışıyor.
Yok hayır, atlarsak ne olur oraya?
Aynen. Sıçmış gibi bir şey oluruz.
Uyursan ölürsün.
Dur dur.
Aha yukarı demir var.
Ben zaten yukarı çıkıyorum.
Şimdi siz neredesiniz? Oradasınız. Tamam.
Mertkan abi.
Tamam, ben bu demirleri alıyorum.
Ben yukarı çık yukarı doğru çıkıyorum.
Tamam, yukarıdan git.
Ben sağ tarafa doğru gidiyorum.
Tamam. Bari diamondlar şunların ortalarında olabilir ha.
Hmm. Bakın neler var.
Şöyle bir bakın.
Beyler örümcek ve özellikle şeylere çok dikkat edin.
Aynen.
Creep, e, okçulara, iskeletlere.
İskeletler aynen. İs
Bana dikkat edin.
Aynen sana.
İskelet başıyım ben. Çok yaşa.
Çok kısa.
Hep beraber. Sizler de umarım çok yaşa demişsinizdir. <laughs> İnşallah dersiniz.
Lütfen deyiniz.
<laughs> Lütfen.
<laughs> Lütfen.
Daha gencim ben.
Boy.
Seviyoruz.
Boy.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben Gökhan'ın yolundan iniyorum. Abi şurayı temizlemem içim rahat etmez benim ya. Aslında var ya.
Zombi öldürmek güzeldir.
Onun üzerine var ya. Şöyle dokunsam fena olur. Çok da iyi olur.
Abi altın altın. Uuu, yakıyor.
Aha.
Başka diamond yok mu?
Aa, diamond buldum. Or tam ortasında buldum.
Abi ortalarda var var. Bak ben ne dedim?
Bak buldum.
Abi aha ben, ben de buldum.
Ben de buldum. <laughs>
Sen de mi buldun?
Abi oha.
Evet, şansımız iyi gidecek beyler çünkü
Abi ben ama demir yok. Kazma.
Aynen bende de yok.
bende var.
Tamam ben işaretliyorum.
Tamam.
Za ben aldım. <laughs>
Barış abi gelsene, bende blok yok şu an.
İşaretledim.
Tamam bir dakika. Bakayım işareti. Anlayamam ki bir sürü merdiven falan filan.
Yo yo düz, düz yukarı çıktım. Ha şey yok.
Evet gördüm.
Başka şey yok.
Çok aradan gördüm.
Benim yanıma gel. Bizi yukarı doğru çık ya. Yukarıda biz varız.
Bir dakika. Biliyorum biliyorum da ben şu an çok tersteyim.
Abi şu an çok... Allah'ım sen beni koruyucu Rabbim. Bismillah. Allah.
Oha.
Patladı.
Gitti lan.
Aşağı atladı gördüm, yeşil bir şey iniyordum.
<laughs> Abi.
Lan düşüyordum var ya, kalp krizinden gidiyordum. İşte arkadaşlar ee, Mario'daki küçük kalp krizi burada da var.
Aynen aynen.
Neredesiniz?
Abi ne sinir olurdum ama Mario'da.
Barış çık oradan, dikkat et. Abi şunu var ya.
İşaretli yerler nereler?
Bak şu üstü hemen şura.
Bak şura. Gel gel bak. Benim olduğum yer.
Ha, oradan çık sen.
Lan lan düştüm lan.
Çık düz takip et.
Aynen oradan çık.
Ben de şu aşağı ineceğim.
Beni, bak şura. iki tane var bak. Bir tane şura. Cehennem taşı, bir tane de ileride var. Görüyor musun?
Dur.
Yok abi sakin ol.
<laughs> Ne bileyim, diamond bulduk.
Her zaman buluyoruz, merak etme.
Ha, aynen. Zenginlikte ölüyor.
Çaktırmayın.
Kalp krizi geçiriyordum. Abi demir kazma yaparız direkt.
Şuradan aslında Creeper'ın kafasına daş atsak güzel olurdu.
Abi bir tane daha diamond buldum.
Helal. Aa ben de buldum.
Abi orta, ortalarında.
Zaten ben onu kırdım.
Barış orası bizim.
Aynen orası bizim zaten.
Yok şu işaretle, işaretlenmemiş bir yer daha var.
Oğlum ben bu. Ha.
E ora benim işte, ben buldum orayı da.
Allah.
Lan lan lan. Ben diyorum niye zor kazılıyor?
Neyse. Gene mini kalp krizi oldu.
Abi demir
Ha doğru lan, bunu siz yapmışsınız. Pardon.
Barış Bey altında da var. Ben buraya
Tamam dur. İşaret yap, geliyorum. İşaretlerle yaşıyoruz.
Mel Gibson'ın öyle bir filmi vardı, işaretler.
Hadi ya.
Ha.
Tanımıyorum. <laughs> Tanımıyorum derken filmi yani.
Anlatırım.
Lütfen yanlış anlaşılmasın.
Lan lan düşüyordum.
Evet arkadaşlar, oyun masasında hep beraber takılıyor.
Oynayalım.
Oynuyor.
İyi oluyor, güzel oluyor.
Takılıyor. Ben buradan
Çok da iyi oluyor. Çok da güzel.
Abi ben bunu ben burayı çok karıştırdım.
kızıltaş falan her şeyi topluyorum.
Kızıltaşı topla topla ya.
Yüzde yüz.
Abi çok saçma bir yol yaptım.
Sen niye geliyorsun Gökay?
Ne bileyim.
Tamam. Aha abim geldi. Bakıyorum baba. Pardon, geleceğim hemen.
Lan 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 uçtum.
Tamam.
Uçtum.
Bir dakika hemen geliyorum.
Yok, üzerinde inşallah hiçbir şey yoktur.
Vardı. Ama hayır ya öyle şey değil.
Ne vardı?
Yemek vardı.
Ha tamam.
Demir falan yoktu.
Geldim.
Kim?
Abim.
Çıkıyor muyuz?
Evet.
Tamam. O zaman
Arkadaşlar bugünlük bu kadar, kusura bakmayın.
böyle yapacağız. O zaman böyle duralım.
Yani ben öleceğim bu arada. Bir kalbim, yarım kalbim var.
Neredesin?
Bir, bir yerde tıkılı kaldım ama tamam. Karnım doydu.
Kurtarırım ben seni, sen rahat ol. Neyse. Arkadaşlar e, bugünlük e, oyun masasından bu kadar arkadaşlar.
Bu kadar.
Çok özür dileriz. E, başka bir nedenlerden dolayı.
Mecbur kesin.
Ben ama Rom Total var videosu çekmeye devam edeceğiz.
Evet.
Eğer boş kaldığımız bir zamanda tekrar çekeceğiz.
Adam.
E, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Abone ve ab- abone olmayı unutmayın.
Lütfen like, yorum.
Beğenme ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Sağlıcakla kalın.